Evet, yanımda bir konuğum var. Kendisi çok mütevazi bir beyefendi. Hemen kendisine soruyorum. Sizler için cevapları da böyle yıldırım hızıyla bekleyeceğiz herhalde. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun Filiz Hanım. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, konuğumuz bugün çok ağır ve mütevazi dediğim gibi, gördüğünüz gibi evet Murat Topak beyefendi. Biz kendisini tabii ki de tanıyoruz ama sizler için şöyle bir kendisini tanıtsın. Buyurun efendim.
Evet Filiz Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizin bu e, gösterdiğiniz şeye ilgi alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. O mütevazilik gerçekten o sizin kalbinizin güzelliğidir. Siz öyle görüyorsanız bizi, ne mutlu bize. İnşallah bize sizin o görünüş, görünüşünüze yani layık oluruz.
Sesimizle umut olacağız mı?
Evet, sesimizle kesinlikle umut olma, olmalıyız. Kesinlikle umudu olmayanlara umut olmalıyız biz. Bizim birinci felsefemiz bu zaten yani. Kesinlikle umudu olmayanlara biz umut olalım hep beraber. Yalnız olun, olunmuyor. Ee, insanlık olarak, genel olarak umudu olmayan insanlara umut olmamız gerekiyor.
Peki Murat Topak kimdir?
Evet, Murat Topak e, bin dokuz yüz seksen iki doğumlu, Erzurum Hınıs doğumludur. E, İlk ve ortaokul lisesini Erzurum'da okudu, Erzurum merkezde okudu. Ondan sonra e, iki binde İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini kazandı. İki yıllık orada okuduk. E, bizim eğitimimiz tabii.
Zorlu bir süreçten geçen Murat Topak şu an İzmir'de yaşıyorsunuz ama İzmir kolay bir şehir, özgür bir şehir, medeniyet şehri diyoruz ya.
Evet. Evet. Evet.
Ama İstanbul'la İzmir arasında ne gibi bir farklılık var efendim? Sizi zorlayan neler oldu? Üniversite hayatınız, iş hayatınız, onlarla ilgili de buradan biraz bahsedelim.
Tabii. Yani tabii ki İstanbul, İzmir karşı, yani ikisini karşılaştırdığımızda hakikaten çok ciddi ciddi manada farklar var. Birincisi mesela trafik tabii ki. Yaşam tarzımız, ondan sonra oradaki yaşam yani ekonomik olarak tabii ki bunlar da birinci sebeplerden birisidir. Ya en büyük sıkıntı trafik mesela, orada ciddi sıkıntı ama İzmir gibi bir yerde e, tabii bunu daha biraz daha rahat çözebiliyoruz. Gide-, gidebileceğimiz yerlere rahat gidebiliyoruz biz. E, en büyük sıkıntılardan bir tanesi o. Yani hayat şartları tabii İzmir, e, İstanbul'a göre çok çok daha ileri seviyede. Hem yaşam olarak hem özgür olarak daha e, rahat bir seviyede burada yaşayabiliyoruz yani.
Şu an İzmir'de yaşıyorsunuz.
Evet, şu anda İzmir'de yaşıyorum. E, yaklaşık ne zaman?
E, on beş yıl oldu. İzmir'de yaşıyorum ben. Da, evet, aynen öyle.
Bir aile babası Murat Topak Beyefendi. Ayrıca de efendim bir e, derneğimizde varsınız.
Evet,
Bu derneğe geçişiniz nasıl oldu? Yani hayalleriniz nelerdi? Çocukken mesela sanat camiasında da varsınız.
evet, evet, evet,
Tabii ki bundan da bahsedeceğiz ama önce şöyle bir üniversite hayatından İstanbul'a geldik.
evet.
İstanbul'da neler yaptınız? Yani e, hayalinizi gerçekleştirebildiniz mi? O ilkokul, ortaokul, lise, üniversite çağlarında evet benim hayallerim var dediğiniz nelerdi?
Evet, tabii ki gerçekten bu beklediğim bir soruydu ama şöyle ben e, bunu tabii ki hakikaten e, cevaplayacağım ama hakikaten çok sıkıntılı bir dönemlerde geçtik biz. Yani özellikle ben tabii aileden ayrıldıktan sonra İstanbul'a geldim. Üniversite dönemlerinde tek ayağım üzerinde, yani tek e, yalnız adam olarak sonra zaten bir eser yaptık, yaptık. Yalnız adam olarak e, evet.
Yaşadığınız hayat hikayesiyle ilgili
Ha, aynen kesinlikle tabii eser bir e, Bahattin Arslan diye bir hocamızın eseri. On, on, onu okudum ben. Tam da böyle hakikaten hayatımı anlatan bir eser böyle. Yalnız adam, tek kaldım böyle ama çocukluğumdan beri tabii ki hayallerimiz vardı. Onları ne kadar gerçekleştirebildik? Tabii inşallah bunu daha önümüzdeki yıllarda inşallah onları yaşayacağız.
nelerdi peki hayalleriniz?
Ya mesela hani tabii ki müzikte hakikaten çocukluğumdan beri müziğe karşı çok büyük bir şeyim vardı, ilgim alakam vardı. Tabii üniversite yıllarında biz bunu yaptık yani tabii ki o zaman amatör olarak sahne, sahne alıyorduk kafelerde falan böyle yollarda falan. E, kafelerde özellikle biz sahne alıyorduk arkadaşlarla.
Altyapınız var.
Var tabii o zamandan beri tabii o yıllarda üniversite yıllarında hemen hemen nereden baksa geçimimizi geçimimiz tabii onun onunla yani maddi olarak biz onunla geçiniyorduk.
Ailenize de destek oldunuz.
Tabii aynen öyle kesinlikle hem aileme e, destek oluyordum hem kendim okuyordum İstanbul gibi bir yerde biliyorsunuz oranın hayat şartları da çok farklı buraya çok çok e, farklı. E, tabii o zaman ondan sonra e, bir müddet müzikten koptum tabii. Yani belli nedenlerle iş hayatına atıldık işte aynen öyle biraz da yurt dışı şeylerimiz oldu bizim seyahatlerimiz falan oldu.
İş hayatına atıldığınız için
Polonya'da biraz kaldım bir iki yılda orada kaldım ben. E, o yüzden e, biraz müzikten koptuk ama tekrar tabii Türkiye'ye dönünce ondan sonra tekrar hayallerimizin peşinde koştuk.
ne güzel.
E, yani bu tabii ki hiçbir zaman içimde hakikaten e, müziğin aşkı hiçbir zaman sönmedi tabii ki.
Peki ailenizde size destek olan oldu mu?
Tabii ailemde destek olan olmadı ama en büyük desteği şöyle söyleyeyim sana hakikaten bunu yani e, canı gönülden söylüyorum. En büyük desteği benim eşim verdi bana yani.
Eşiniz, evet.
Kesinlikle en büyük desteği eşim verdi bana. Dedi ki hani Murat sen e, tabii e, Emin adımlarına kendine inanıyorsan, bu yolda sen de bu işi seviyorsan hem iş normal iş hayatına devam et hem de müziğe devam et. Tabii ki bu da belli kriterlerde e, devam edebilirsin dedi. Yani her zaman arkamda oldu. Ne gerekiyorsa dedi ben yanındayım. E, hakikaten huzurunuzda,
Ne mutlu. O zaman buradan bir eşinize selamlarımızı yollayalım.
evet gerçekten
Maşallah her güçlü bir erkeğin arkasında akıllı kadın var.
kadın vardır. Gerçekten de öyle. Ben e, ona çok inanıyorum ve görüyorum. Dualarını da arkamda hissediyorum. Yani gö- duyuyorum onun resmen.
Ne güzel.
Hakikaten e, bu benim için büyük bir onur verici bir şey. E, o da üzmüyor beni tabii bu konuda. Ben de üzmüyorum. E, böylelikle inşallah.
Sonrasında, sonrasında tabii İstanbul'dan İzmir'e geldiğinizde iş hayatına atıldınız ve e, dernek kurma ve başkanlık, bunlardan biraz bahsedelim efendim.
Evet. Evet. Tabii şimdi İzmir'e yerleştik tabii.
Hangi dernekteyiz?
Yıllardır şu anda Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları Derneği'ndeyiz. E, genel başkanımız yani hakikaten abim kadar benim benden bir, yani bir abim vardı. O da rahmetli oldu. Yılmaz abim vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Onun ondan sonra hiç kimseye ben canı gönülden abi hakikaten diyemedim. Bunu canı gönülden söylüyorum. Bunu Batı'dan Doğu'ya derneğimiz, o derneğimizin başkanı olan, genel başkanı olan Kadir Papağan'a ben hakikaten canı gönülden abim diyorum yani ben bunu.
Buradan da kendisini selamlıyoruz.
Buradan da kendisine selamlıyoruz tabii ki. Abimin yerinde onun ellerinden öpüyorum. Ee, bu da benim için büyük bir şereftir.
Evet.
Biz tabii ki e, yani iş hayatı tabii fazla girmiyorum oralar. Ondan sonra biz Kadir Başkanımızla bir münasebette tanıştık. Kendisi de Erzurumlu biliyorsunuz. Ee, biz de Erzurumlu olduğumuz için sosyal medyada öyle.
Erzurumlu mu Dadaş mı?
Vallahi şimdi ben
Erzurumluyla Dadaş olmanın farkı neler?
hiçbir fark yok. Ben hep ben hepsiyim.
Hepsi.
Evet. Benim için hepsi aynıdır. Çünkü Dadaş olsun Erzurumlu, ben bu konulara çok katılmıyorum.
Dadaşlıkta mütevazilik var diyorlar ya.
Var mutlaka dadaşlık, arkadaşlık, dostluk, yani hakikaten böyle bu olması lazım ki bu da var zaten bizim hakikaten Erzurum insanında bu var zaten.
Evet.
Böyle mütevazi olmak, hak, hakkaniyeti bilmek, hakkaniyet yoluna gitmek hakikaten bizim bu toprağımızın geninde var galiba. Herkes çağdaş düşünceye kesinlikle devamlı ilerici bir düşünceye sahip bir milletiz biz Erzurum olarak hakikaten e, olarak evet ufkumuz her zaman geniş, e, düşünerek biz yolumuza devam ediyoruz.
Çağdaş bir düşünceli olmak. Ben de bir Dadaş torunu olarak <laughs> hep birlikte, evet.
O yüzden ben hepsiyim yani. Ben Erzurum'um.
Ne güzel, ne güzel.
Kalbim Erzurum.
Sesimiz, gönlümüz, kalbimiz dünyaya açılan bir penceremiz diyoruz, değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle olması lazım.
Öyle olması gerekiyor.
Kesinlikle ufkumuz geniş olması lazım.
Peki Murat Topak'a şunu sormak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Başkanlık mı zor, iş sektöründe e, yaşam tarzınız mı zor, yoksa bir aile babası olmak mı zor?
Bakın tabii ki Filiz Hanım, Hakikaten bu e, her yani bu tabii üç ana kolda siz bana soru sordunuz.
Biraz zorlayalım sizi istiyorum şöyle biraz.
Üçü de evet, sıkıntı değil. Evet tabii olsun. Ama evet doğru söylüyorsunuz.
Terletelim. <laughs>
Tabii ki burada sizin karşınızda, siz gibi, sizin gibi değerli bir hanımefendinin karşısınızda yıllarınızı vermişsiniz bu işe hakikaten. Tabii ki e, bunları soruyorsunuz. Çok güzel sorular. E, hakikaten tabii bu üç dalda da hem aile babası olmak, hem iş hayatında koşturmak ve dernekte de koşturmak. Tabii ki bunlar için biraz fedakarlık gerekiyor. Yani no siyaset hayatı, yani herkesin yani siyasi olarak da e, fedakarlık yapmadan bir yerlere gelemezsin, faydalı olamazsın. Tabii bir tek kendi nefsi olarak, ferdi olarak düşünmemek lazım bunu.
Tabii ki.
Genel olarak hani biz sesimize umut olalım dedik ya, bu hakikaten çok önemli. Yani umut olmak, umutsuzların umudu olmak yani. İnsanlara elimizi uzatabilmek, ya, tabii ne kadar uzatabilirsek, karınca karınca da olsa insanlara az bir şey umut da olabilsek ne mutlu bize bu yeryüzünde. Tabii ki aile e, mutlaka zaman ayırman gerekiyor. Ailenin mutlaka zaman ayırman gerekiyor. Onların da hakkı hukuku var üzerinde. Onu hiçbir zaman eksiltmeyeceksin. E, iş hayatında, iş hayatında da aksatamazsın. Çünkü bakmakla yükümlü olduğun bir ailen var senin.
Hepsini rolantiye almak değil mi?
E, rol almak kesinlikle hiçbirini ihmal etmeden devam etmek lazım. Ve artı tabii ki e, dernek olarak da yani dedik ya sesimize umut olalım. Dernek olarak da hakikaten tabii e, burada çok güzel projeler var.
Çok güzel projeleriniz var.
Burada başta Genel Başkanımız Sayın Kadir Papağan Başkanıma da gerçekten teşekkür ediyorum. Böyle bir fırsatı verdi bize, sebep oldu. Çünkü o öncülük etti, e, bu derneği kurdu.
Evet.
Biz de onun arkasından geliyoruz şu anda tabii ki. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz bu konuda. E, bunu da bizim e, en içtenlikle elimizden geldiğin daha fazlasını yaparak e, yani sesimize umut olmamız lazım.
Peki hayallerinize kavuştunuz mu efendim?
Hayallerime henüz kavuşamadım tabii.
Daha var mı?
Daha var.
Hayalleriniz, hedefleriniz?
Kesinlikle. Yani hedeflerimiz tabii dediğiniz gibi hayallerimiz var. Hayallerimizin gerçekleşmesi için de tabii ki bizim başta e, Batı'dan Doğuya Müzik Adamları Derneği'ni gerçekten federasyona taşımak kesinlikle en büyük hedeflerimizden biri de odur.
Evet.
Ama şu anda da e, bizim çok güçlü bir kadromuz var. Sizler de biliyorsunuz. İsim, isimlerini tek tek saymıyorum burada şimdi. Fazla vaktinizi alm- almıyoruz.
Evet.
Hakikaten çok kıymetli e, hem güçlü sesler ve şahsi olarak da insanlık olarak da çok değerli, güçlü insanlık kadromuz var bizim. Hepsine de e, emeklerine sağlık. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum buradan. Yönetime, üyelerimize hepsine çok teşekkür ediyorum.
Peki dernek olarak bir projeleriniz var mı efendim?
E, Tabii. De, dernek olarak elbette ki çok daha güzel projelerimiz var bizim. Birincisi dediğimiz gibi hani derneği federasyona taşımak, ileride yurt içi, yurt dışı konserler düzenlemek. Tabii ki batıdan doğuya kadar Edirne'den Kars'a kadar inşallah Genel Başkanımızın dediği gibi e, projeleri var kendisinde. Çok güzel projeleri var hakikaten böyle. Edirne'den Kars'a kadar her ilimizde inşallah e, konserler düzenlemek, sessizlerin sesi olmak, umutsuzların umudu olmak, hayalsizlerin de hayali olmak. Bizim birinci tabii ki hedefimiz bu. Tabii yurt içi dediğimiz gibi bu bundan sonra nasip olursa e, burada da hakikaten sizin büyük bir katkınız var biliyoruz. Tabii yurt dışı konserlerimiz olacak. Bunda en büyük öncümüz sizsiniz. Sizin hakikaten orada portföyünüz çok farklı. Bir de e, siz oraları daha çok iyi biliyorsunuz. E, bu konuda da tabii ki biz sizden destek alarak, sizlerden yardım alarak, sizin öncülüğünüzden e, inşallah yurt dışı konserlerimizi de e, yapacağız. Allah nasip ederse.
Hep birlikte güzel projelere imza atacağız.
Evet, inşallah.
Başkanım, burada başkan vekili olarak da projelerde varsınız.
Evet.
Yeni yeni projeler üretmek. Peki mesela yeni bir projenizde ne olmalı? Örnek bir proje.
Örnek bir proje tabii ki dediğim gibi ya benim hakikaten e, bunu atladım ben, yani en büyük hayallerimden bir tanesi de hakikaten bu dernekte hani dedik ya sessizlerin ses, sessizlerin sesi olmak. Bir de mesela hakikaten bunu yapmamız gerekiyor çok ciddi manada.
Evet.
Nasıl? Mesela köy okulları, bizim mesela doğuda olsun batıda olsun köy okullarına yardım edebilmek. Bu benim en büyük hedeflerimden bir tanesi, ihtiyaç sahiplerine destek olabilmek yani.
İhtiyaç sahiplerine destek olabilmek.
İhtiyaç sahiplerine destek olabilmek köy okullarında. Bunlar için tabii ki dernek olarak bu ben e, hakikaten derneğe geldiğimden beri ve hani müzik hayatımda da hep böyle tabii ki böyle gidip ihtiyaç sahibi olan okullara, insanlara e, yardım edebilmek, oraların ismiyle konserler düzenlemek oraların adına. E, oradan gelen e, yani konserden gelen yardımları oralara bağışlamak. Hakikaten, hakikaten bakıyorsunuz.
Amacınız zaten bu.
Kesinlikle, kesinlikle en büyük hayallerimden bir tanesi budur. Eğer bir gün e, tabii nasip olursa, Rabbim bana nasip ederse o günü, gerçekten Rabbim nasip, bunu canı gönülden söylüyorum, Allah da biliyor. Eğer bir gün bu gerçekleşirse gözü açık gitmem.
Ne güzel, ne güzel.
Ama eğer ölürsem de e, buradan e, e, Genel Başkanımız Kadir Papağan'a bunu hakikaten sesleniyorum ve siz de şahit olarak bunu lütfen yapsın. Bir gün benim adıma düzenlesin o konseri. Şayet ben göremezsem, hayat müsaade etmezse bize, hayat bir ara yani derse tamam burada bitti dersen, o ara Kadir Papağan'ın hakikaten bir gün bunu yapmasını ben çok isterim.
Hep birlikte güzel projeler yapacağız inşallah.
Bunu ben Murat'ın böyle bir hayali vardı.
Evet.
Bunu gerçekleştireceğim. Hakikaten ben bunu çok isterim yani.
Ne güzel. Peki efendim, e, iş adamlığı dedik, hani iş sektöründe hangi sektördesiniz?
İş sektörü de biz meyve sebze kasalarını üretimini yapıyoruz. Artı fırınlara biz ekmek kasası yapıyoruz. Onları da ben şahsi yapıyorum bunları. Ee, evet, Türkiye genel.
Türkiye genelinde değil mi efendim?
Tabii Türkiye genelinde her tarafta müşterilerimiz var bizim. Her tarafa biz hizmet sunuyoruz. Yani ekmek kasası, sandviç kasası, plastik olarak onların üretimini yapıyoruz.
Peki e, şimdi hem sanat camiası hem iş sektörü dedik ya.
Evet, evet.
Sanat camiasından iş sektörüyle sizi zorlayan neler var? Yani ikisini bir araya topladığınız zamanlar oluyordur elbette ama hangisi sizin yolunuzda daha açık?
Şimdi tabii ki hani dediğim gibi hayallere varmak için çoğu şeyden, bazı şeylerden fedakarlık yapmak lazım. Uykundan fedakarlık yapman lazım. Sağlığından, gerektiği yere sağlığından bile fedakarlık yapıp da hayallerine kavuşman lazım. E, iş hayatı dediğimiz gibi hani o mecburen onu devam ediyoruz. E, sanat da e, sanatı da ben hani içimdeki o ateş, sanat aşkı hakikaten hiçbir zaman sönmedi ve ben onu da bırakamıyorum. O da Allah şükür, onu da tabii ki belirli bir şeylerimiz oluyor. Sineye bu yıl bize gülmek haram, belki seneye.
Muhteşem, muhteşem.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizi kocaman böyle alkışlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Şu soruyu sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Sanat camiasında yıllardır bu sektörde olan birçok sanatçı dostumuz var biliyorsunuz.
Evet. Evet. Hı hı.
Kendinizi idol olarak seçtiğiniz kim var?
E, tabii ki hakikaten çok değerli sanatçılarımız var bizim ama e, dedim ya bizim için de en çok şey önemli olan bir de ahlaki yönde olarak baktığında bir de tabii ki hemşerimiz olan rahmetli İbrahim Erkal, Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Rabbim mekanını cennet eylesin.
Amin.
İbrahim Erkal derim tabii ki.
Çok değerli bir.
Evet, bir de Cengiz Özkan var. Hakikaten kendisine hayranıyım bir de.
Evet.
Ee, buradan da kendisine inşallah bir gün izler bizi. Buradan da selamlarımı söylüyorum.
Kolay kolay e, bu camiada olması zor kişilikler.
Evet. Zor kişiler gerçekten öyle.
Yani eserleri, attıkları eserleri imzalı, değil mi?
Evet.
Yani onaylı, evet.
Kesinlikle kişilikleriyle
Gönül adamları. İşte hani az önce de bahsettik ya, müzik işi gönül işi.
gönül adamları. Evet. Evet. Gönül işidir.
Yani insanlar zorlanıp bir işi yapamaz.
Kesinlikle bir evet.
Ha, iş sektöründe sevmediğin bir iş olur, mecburen yapabilirsin.
Evet. Evet.
Ama sanat camiasında bu sektörde olmak gönül ister.
Gönül işidir.
Yani anne baba doktordur, işte evladı doktor olacak diye böyle baskı yaparlar. Doktor olur ama o işi sevmez.
Evet. Kesinlikle.
Ama sanat camiasında önce bir yetenek olması gerekiyor. Aileden bir yeteneğin gelmesi gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
O işi sevmek gerekiyor, insanları sevmek gerekiyor, evreni sevmek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Yani gönül adamı olmak için önce gönlünde kendini sevmen gerekiyor.
Sevgi, aşk biliyorsunuz ki her şeyin ötesinde sizin de böyle sevgiyle, aşkla e, gideceğiniz yolda, hani yollara gül döktüm diyorsunuz ya, işte sektörün gerektirdiği sevgi, aşk, her şeyin bir bağlantısıdır müzik.
Fedakarlıklar yapman lazım. Evet. Kesinlikle. Evet, kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Ya müzik evrenseldir diyoruz ya, işte böyle bir şey.
Kesinlikle müzik evrenseldir. Hiçbir zaman bir kalıba sığdırmamak lazım müziği. Gerçekten bir, bazı sanat camiasında bu oluyor. İnsanlar sadece müziği bir kalıba sığdırıyorlar ama değil öyle. Hakikaten müzik evrenseldir. Bunu müzik görselin, kes,
Ya müzik, müzikte görsellik mi sizce gerekiyor yoksa e, gönülden o hissetmek mi?
gönül, gönül, dokunmak. Hakikaten dokunmak yani.
Ya bazı eserler var, hiçbir şey hissetmiyorsunuz.
Mesela evet, hissetmiyorsun.
Ha bakıyorsunuz müzik yapmış ama duygu yok.
Evet. Duygu yok. İşte düşünmek lazım.
Bunların hepsi bir bütün olmalı değil mi?
Hakikaten o çok önemli. Tabii hep emeğe saygımız var ama tabii yaparken de böyle insanların duygularına, düşüncelerine biraz daha dokunmak lazım. Yani o kalbin o dok- ufak dokunuşları var ya, o ufak dokunuşları yapmak lazım mutlaka yani kesinlikle. Ha, okurken de öyle yani. Yani beste yaparken yaparken de öyle, okurken de öyle. Özellikle okurken tabii ki çok önemli. Bunlar sözler hakikaten insanların o zayıf noktası ve kalbine hafif hafif dokunmak lazım.
Yeni projelerimiz var mı?
Bam, bam teline. Tabii ki var. Ee, Allah nasip ederse tabii ki çok güzel projelerimiz var. İnşallah yakında Kadir Başkanımızın, Başkanımızın çok güzel bir eseri var. Ee, onu okuyacağız ve ona güzel bir klip çekeceğiz. Artı bir de Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları Derneği adına bir de biz bir e, şey e, müzik şeyin sıra gecesi düzenleyeceğiz.
Sıra gecesi.
Evet. Ekip, ekip kuracağız.
Ekibiniz mi var efendim?
Tabii yeni bir ekip kuracağız inşallah.
Yeni bir ekip kuracaksınız ama daha önceden bunu yapıyor muydunuz?
Tabii. Evet. Tabii. Ya var. Evet tabii ki. Şimdi bir sıra gecesi ekibimiz var ama şimdi biz bir de e, Kadir Başkanımızın öncülüğünde yeni bir e, ekip kuracağız.
Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları ve Sanatçılar Derneği adına bir sıra gecesi ekibi kuracaksınız.
Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları der, evet, Derneği'ydi. Evet. Ekip, ekibi kuracağız. Evet.
Peki bu sıra gecesi ekibini kurduğunuz zaman nerelere gidebilirsiniz? Yani kimler sizi davet edebilir? Belirli bir böyle e, düzeyiniz var mı yoksa tüm kapılarınız açık mı?
Yok yani tüm kapılarımız açık. Kapılarımız herkese açık yani.
Buradan da seslenelim o zaman.
Tabii ki kesinlikle e, inşallah bu tabii projemiz şey e, olunca tam faaliyete geçince zaten biz duyurusunu da yapacağız inşallah. Ona da bir e, Kadir Başkanımızın yine öncülüğünde güzel bir kliple çekip ondan sonra tüm dijital e, platformlara verip televizyonlara verip ondan sonra in- inşallah artık oradan insanlar da halkımıza tercih ederler.
O zaman hayallerinize doğru böyle adım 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 koştura koştura değil de adım adım gidiyoruz.
Evet. Evet. Yavaş yavaş. Evet.
Ama sonra bir anda koşturabilirsiniz belki, belli mi olur?
İnşallah. Nasip, nasip kısmet meselesi diyelim. Hakikaten çok çok böyle hani dünya şeyle çok şeyimiz yok tabii, hayalimiz yok. Önemli olan dediğim gibi tabii bu saydığımız umutlarımız kesinlikle çok umut, umut.
Ama umut çok önemli değil mi? Ya umut dünyaya açılan penceredir zaten.
Pencere. İşte ha, mutlaka. İşte inşallah yaşayamaz.
Umudu olmayan insan yaşar mı başkanım?
Biz neden Tabii hep umutluyuz. Biz ne diyoruz? Bizim bir sloganımız umutsuzların.
Umudunuz hangi renk?
Umudum hangi renk? Gerçi renkleri ben maviyi çok severim.
Maviyi seviyorsunuz.
<laughs> Ve siyahı da çok severim. Siyah maviden önce gelir ama biliyorsun.
Öyle mi? Siyah önce, mavi sonra. O zaman siyah erdemlik, mavi de artık hedefe doğru ulaşmak.
Evet. Evet.
Renklerin dilleri var biliyorsunuz.
Öyle diyorsanız öyledir.
Evet, hayat, hayat güzel zaten ya.
Evet, hayat güzel mutlaka.
Hayat mücadele etmek gerekiyor.
Hayatta evet kesin hayata hep pozitif bakmak lazım.
Ya sonuçta ölümlü bir dünyada yaşıyoruz ama
Kesinlikle umutla bakmak lazım. Pozitif bakmak, bakmak lazım. Ufkumuzu her zaman geniş tutmam, tutmak lazım. Belli kalıplara sığmamak lazım.
buradan gençlere de seslenelim o zaman.
Gençlere de tabii ki kesinlikle
Yani umudunuz mutlaka olmalı.
gençlere mutlaka bu yani bunu bilmeleri lazım gençlerin de mutlaka ya devamlı hedefleri olmaları lazım. Hem de hayalleri olmaları lazım ve büyük büyük hedefler ve belli kalıplara girmemeleri lazım.
Hayalleri olmalı. Hayallerin peşinden koşturmalı, değil mi?
Skolastik düşünce dediğimiz skolastik düşünceler, düşüncelere kapılmadan, skolastik düşüncelerde kalmadan ufku her zaman geniş, her zaman ileri bakan bir idol, idolleri olan bir gençlik olsun inşallah.
İdolleri olması gerekiyor.
Tabii ki bizden sonraki
Peki gençler yeteneklerine göre mi meslek seçmeli sizce?
kesinlikle. Şimdi program başında dedik ya mesela bir insan hakikaten bir çocukta tıp okuma şeyi yoksa, kabiliyeti yoksa sen ona diyemezsin, zorlayamazsın tıp oku.
Zorlana, evet, evet, evet.
Hukuk kabiliyeti yoksa, avukatlık yoksa veya hukuk olarak yoksa sen zorla ona onu empoze edemezsin yani. Çocuğa bakacaksın, gençlere de mesela gençlere burada sesleniyorum. Kendinizi iyi süzün. Şey hangi kalıp size uyuyorsa o kalıpta kalın.
Anneler, babalar da keşif yapmaları lazım çocuklarını.
Evet, keşif yapmalı kesinlikle.
Zaten biliyorsunuz ki bir e, çocuğun yedi yaşında karakteri oturuyor, bilinci oturuyor.
Evet. Oturuyor. Oturuyor.
İşte anne ve baba olarak, ebeveynler olarak öncelikle çocuğumuzu keşfetmeliyiz.
Evet. Keşfetmeliyiz.
Ondan sonra çocuğumuzun yeteneklerine göre onları yönlendirmemiz gerekiyor.
Yönlendirmeliyiz.
İşte aslında anne babalara burada çok görev düşüyor. O zaman şöyle bir anne babalara da bir mesaj yollayalım.
Çok çok büyük görev düşüyor. Evet, kesinlikle Filiz Hanım'ın dediği gibi çocuklarınızı iyi keşfedin. Zorlamayın yani. Yapabilecekleri şey görevleri yapsınlar yani. Meslekleri seçe, seçsinler bu konuda kesinlikle. Bu çok önemli. Hakikaten psikolojik çocuğu çok etkiler bu yani. O yüzden buna çok dikkat etmek gerekiyor.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Biz de sizin gibi çok değerli bir yüreği burada konuk etmek bizi gerçekten çok mutlu etti.
Estağfurullah, sizin yüreğinizin güzelliğidir.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Siz öyle görüyorsanız öyleyiz. Yoksa
İlerleyen süreçlerde zaten kliplerinizin yayınlama sürecinden şöyle birkaç gün öncesinde tekrar sizi kanalımıza davet ederiz.
evet. Tabii.
Çok değerli yönetmenimiz Polat Medya T V Yönetim Kurulu Başkanımız Hasan Polat Beyefendi de, evet beyefendi de buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Evet. Buradan kendisine selamlarımızı sunuyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok e, Güzel ve böyle motivasyonla, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Herkese güzel mesajlar yolladık.
Evet.
Evet, konuk olmak isteyen herkesi de kanalımıza davet ediyoruz efendim. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum ve sizi sevgiyle selamlıyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bir canlı yayınımızın daha sonuna geldik. Dediğim gibi Polat Medya T V'de konuk olmak isterseniz kapımız herkese açık. Filiz Topçu ile Sesinle Umut Ol programımızın bugün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese huzurlu günler diliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Yılların tecrübesiyle özel günleriniz sanatsal bir dokunuşa kavuşacak, anılarınız da yıllar boyu canlı kalacak.
Hasan Polat yönetimindeki Polat Medya, düğün, nişan, sünnet, doğum günü, konser ve klip çekimlerinde size ayrıcalıklı hizmet sunmaktan mutluluk duymaktadır.
Herkes fotoğraf, video çekebilir ancak sanatsal vizyon, birikim ve bilgi ister. Polat Medya.
Ayrıcalıklı anılara sahip olma fırsatını ıskalamamak için acele edin, geç kalmayın, rezervasyonunuzu şimdiden yaptırın.
Ayrıca slide, kurgu montajı da Polat Medya'da.
Siz de iyiyi ve kaliteyi hatırlayın. Telefon sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yirmi sekiz otuz sekiz sıfır altı İzmir Bergama Polat Medya.